Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere SPK bu hafta talep toplamaları yapılacak iki yeni halka arza geçen hafta onay vermişti. Kıraç Galvaniz'in onaylı izahnamesi gelmiş. Biz Gündoğdu Gıda'yı bekliyorduk. O da nihayet geldi. Onaylı izahname full detaylı bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gündoğdu Gıda hakkında çok yorum var. Herkes katılacağız diyor. Tamam, eşit dağıtım olması harika diyor. Gerçekten de öyle. Halka arz analiz profilinin paylaştığı bizlerle şu tablonun içinde detaylar çok önemli. Katılım endeksine uygun GUN DG kısa kodu ile. Tamam eşit dağıtım hisse al menüsünden T1 T2 bakiye kullanılabilir. 15-16 Ağustos Perşembe ve Cuma günü talep toplamalar yapılacak. Saat 10.30 ile 1 arasında arkadaşlar, öğlen saatlerinde. BIST katılım endeksine uygun arkadaşlar. Bakın burası da çok önemli. Çok kişi soruyor. Katılım endeksine uygun mu değil mi, alsak mı almasak mı diye. 35 TL fiyattan %29.51 iskonto uygulanmış fiyatı bu. Şimdi burada bir nokta koyalım, virgül koyalım. Birçok kişi ya işte aracı kurumlar iskonto uyguluyor ama işte halka arza başlayınca tavan gelmiyor, taban geliyor. İskonto alıp başını gidiyor. Bir iskonto kadar geri düşüyor şirket diyor. Doğru, haklısınız. Orada bir yanlış hesap durumu var ya da gerçekten artık halka arzlar için gelen o 6,5 milyon küçük yatırımcı illallah etmiş durumda. Ya boş verin artık halka arzı diyor. Arz fiyatının altına sarkanı kol kesip zararına satıyor. Tamam eşit dağıtım Gündoğdu Gıda. Sermaye artırımı 9 milyon lot. Ortak satışı varmış sadece 1 milyon lot. Toplamda 10 milyon lot arkadaşlar. %25.64'ü halka açık olacak. 350 milyon TL'lik küçücük bir halka arz. Gelen parayı ne yapacaklarmış bakın. %50'si yem alımı. Ya şimdi Gündoğdu Gıda süt ürünleri. Bunların büyük bir ihtimal çiftlikleri var. Bu çiftliklerdeki hayvanlarına yem alımını. Demek ki peşin paraya yem alımı yapılacak. Çiğ süt alımları %25'i gelen paranın. Bu da güzel. Peşin alım esasıyla alınacak üretimde kullanılacak ambalaj, koli, sarf malzemeleri alımı %25. Bakın ne bir borç var, ne bir doğru düzgün ortak satışı var. 1 milyon lot önemli değil o kadar. Bence güzel bir şirket. Tamam eşit dağıtım. Dönem varlıklar 2022, 23, 24 yıllarında sırasıyla 706 milyondan 521 milyona düşmüş. Oradan da 571 milyona çıkmış birinci çeyrek 2024'ü.
Duran varlıklar 170 milyondan 212 milyona çıkmış. Oradan da 214 milyon birinci çeyrek, güzel. Toplam varlıklar 877 milyondan 733 milyona düşmüş. Oradan tekrar 786 milyona çıkmış. Güzel. Borçlara bakalım. Ne kadar borçlar varmış. Kısa vadeli borçlar 629 milyondan 390 milyona, oradan da 439 milyona çıkmış. Bakın. Öyle az uz borç değil. Burası önemli. Ha, gelen parayı borcu ödemiyorlar. O arası ayrı mesele. Uzun vadeli borçlar 40 milyondan 60 milyona, oradan da 54 milyona gelmiş yani. Cüzi uzun vadeli borçlar, keşke uzun vadeli borç daha fazla olsaydı. Yani kısa vadeliye göre tabii ki borç istemeyiz. Öz kaynaklar 207 milyondan 282 milyona, oradan da 292 milyona çıkmış, güzel. 2022, 23, 24 yıllarında brüt karı 130 milyondan 181 milyona, oradan da 54 milyona gelmiş. Brüt karı biraz düşmüş ama o birinci çeyrek yükselecektir. Esas faaliyet karı 57 milyondan 93 milyona çıkmış. Oradan da 22 milyona birinci çeyrek gelmiş. Net dönem karı 26 milyon, 21 milyon, 17 milyon. Güzel. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmamaktaymış. Niye? Kardeşim zaten tamamı eşit dağıtım. Kardeşim zaten Happy Top'u 350 milyon TL, 10 milyon lot. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmıyor. Çünkü zaten ilk gün tavan açacak bu kardeşim diye düşünüyor herhalde aracı kurumu sahibi, ortakları. İşte bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak gibi standart. ALB Yatırım Konsorsiyum lideri, bütün banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabileceksiniz arkadaşlar. Eğer Bahadır Kimya gibi öyle 300-400 bin kişilik bir katılım olursa 27 lot 945 TL yeterli olur demiş halka arz analiz profili. Ben de yedek akçemizden her zaman ayırdığımız gibi 1000 TL'mizi ayıracağız. Gündoğdu Gıda'ya başvurumuzu yapacağız arkadaşlar. Güzel bir şirkete benziyor. Bence en azından tavan serisini başlatacak, o katalizör olacak, o insanların halka arzlara tekrar katılmasını sağlayacak bir şirket olacak gibi görünüyor. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Takip edeceğiz. Bakalım gerçekten de beklendiği gibi olacak mı? Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.